Evet, evimize geldik. Hadi bakalım.
Anne bu ne?
Taşıma zamanı şimdi meyvelerimizi.
Evet.
Hadi bakalım içine neler çıkacak merak ediyorum.
Oyuncak.
Ne çıkacak sizce?
Oyuncak.
Lollipop değil aşkım o. Lollipop şeklinde kutu yapmışlar. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlarla birlikte açılış yapalım isterseniz.
Oyuncak kitabını
Geliyor musun? Bakalım ne çıkacak? Oyun hamuru çıkabilir mi acaba?
çıkabilir.
Başka ne çıkabilir?
Oyuncakla çıkabilir.
Oyuncak da mı çıkabilir aşkım? O zaman eşyalardan, Ahmet eşyalardan almayı düşünüyor musun annem? Yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Alışverişe gittiğimizde kızların aldığı oyuncakları açacağız. Hadi otur bakalım aşkım, ne çıkacak içinde. Önce kiminkini açalım?
Benim de.
Hadi bakalım açmaya başlayalım.
Anne benim de neden
Seninkini de açacağım bir tane.
Benim
Sırayla açacağız. Hadi bakalım. Ahmetciğim yardımcı olur musun bize açmada bebeğim?
Anne şu anda
Hadi ama dikkatli ol, tamam mı?
Yende.
Hadi oğlum aç. Heh. O şekilde açabilirsin. Evet, çok güzel. Abimiz açtı bakalım hadi. Ne çıktı içine?
Lollipop beyaz.
Lollipop beyaz çıktı. Lollipopumuz beyaz çıktı. Bu Aden'in. Sıra Melis'inkinde abisi. Hadi bakalım.
Anne.
Oraya hem de kumbaraymış kızım, gördün mü?
Bak bunları.
Hem de kumbara.
Melis'inkini de açtı.
Çıkardın mı? Hadi Melis'inkini de aç abisi ver.
Anne bana. Melis burada.
Bant mı var kızım? Bandını açmamız gerekiyor. Evet.
Ver hadi.
Hadi abisi yardımcı ol bize.
Nerede?
Bandımızı da açalım aşkım.
Anne şurada.
Dikkat et, elini kesme annem. Öyle elini kesersin bak. Bant tırnakların yok mu bebeğim? Tırnağınla çıkar. Hadi bakalım. Ahmet açabildin mi aşkım? Hadi içini aç bakalım, merak ediyor Aden kardeşin.
Ben açacağım.
Aden hadi bakalım. Aden bu tarafa yapalım aşkım. Ne olduğunu bakalım biz de görelim. Karıştırma Melis'inkiyle. Ne çıktı içinden? Böyle birçok şey çıktı. Oyun hamuru da dahil. Neymiş bakalım? Aa, tarak da çıktı. Melis seninkinden ne çıktı bakalım aşkım? Oyun hamuru çıktı. Şekiller çıkmış. Kurabiyelere şekil verebiliriz.
Anne.
Anneciğim. Ahmet, Aden açabildin mi bebeğim?
Anne.
Onu kumbara olarak da kullanabiliyormuşuz.
Gibiydim ama.
Melis açayım mı? Getir aşkım. Bırak poşetini yere. Açalım. Tek elle çok zor oluyor. İçinde başka neler çıktı bakalım.
Neyse
Melis, Aden, sen Melis. O Aden'inkiler. Melis sen bu tarafa dök aşkım. Bu da Melis'inkiler. Melis'in ne tarağı varmış? Birinizin tarağı beyaz, birinizin tarağı pembe. Araba, aa uçak çıktı Melis. Melis'te uçak çıktı, görüyor musun? Aden'de neler çıkmış? Kromili çıkmış. Stickerlar çıkmış. Melis'e kaykay çıkmış bir de. Bak kaykay da var. Stickerlarınız.
Melis'e niye iki tane çıktı? Aden'de bir tane çıktı. Ver açayım.
Aden'de neler var başka?
Aden bu makası sen kullanamazsın.
Aden'de de kalem başlıkları çıktı bu şekilde. Hamur şekilleri.
Anne bunlar çıktı.
Kromi çıktı.
Evet bunlar.
Evet anneciğim onlar çıktı. Başka ne var kızım onun içinde?
Sana yapboz çıktı Aden.
İki tane oyun hamuru. Bu oyun hamuru için şekiller. Yapboz mu çıktı kızım sende de? Makas alayım anneciğim, kardeşlerin elini kesmesinler.
Bu ne için ki?
Onlar kalemlerin başlığına takmak için oğlum.
Çok saçma.
Hadi bakalım. Tamam mı?
Nerede? Bu ne Ece?
Ney nerede bebeğim? Onun şeklinde uğraşıyorsun aşkım, yapboz yapıyorsun.
Anne.
Bu neymiş anneciğim? Ha, yapbozu bozduk.
Yine yapacağım.
Tekrardan mı yapacaksın? Ama kaybetme kızım bunları ki kaybolmasınlar anneciğim, anladın mı? Kaybolmasınlar bebeğim. Melis seninkiler neymiş kızım?
Bu.
Ağaç, güneş ve armut çıkmış. Melis Aden'inkilerde ne varmış? Kırıldım. Hayır, o tekrar takılabiliyor anneciğim. Ahmet abisi dur aşkım.
Nasıl yapacağım?
Bunlar neymiş bakalım? Poşetlerimizi toplayalım.
Ben de düğmeyi buket.
Hem de kromili poşet. Kromili stickerlar çıktı. Kromili süs çıktı anneciğim.
Anne bu ne diyeceğim?
Ne bebeğim?
Bunları.
Onlar dizdi mi? Evet. Melis neler çıktı onları diziyor şu an. Kendisine çıkanları.
2,
3, 4, 5, 6, 7.
4,
Bir sürü malzeme çıkmış Melis'inkine.
Evet. Aden'i de öyle.
Aden'inkileri de, Aden'in onlar da kızım.
Anne şunların büyük olması sebebi şey, hamurları birleştirmemiz.
Evet, hamurları ikisini birleştirdiğin zaman şekil verebilsin diye. Güzel değil mi anneciğim? Evet arkadaşlar, kızların oyuncakları bu şekilde çıktı. Güneş çıktı, evet aşkım. Tamam bebeğim. Adencim ne oldu bebeğim? Ama sen onu seçtin kızım orada. Herkese farklı.